Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Arduino'da buton ile led yak söndür uygulamasının programı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle burada led, buton ve durum olarak tanımlamalarımızı gerçekleştiriyoruz. LED'i Arduino'nun 7 nolu pini olarak, butonu ise Arduino'nun 3 nolu pini olarak belirliyoruz. Burada bir de butonumuzun durumu var. Başlangıçta bu durumu 0 olarak belirliyoruz. Şimdi setup kısmına geçelim. Setup'ımızda LED isimli pin ucunu çıkış ucu olarak belirliyoruz. Buton isimli pinimizi de giriş ucu olarak belirliyoruz. Şimdi loop kısmına bakalım. Burada buton durumunu kontrol ediyoruz. Buton durumu 1 ise LED high oluyor. Yani LED'imiz ışık veriyor. Eğer butona basılmamışsa, hala buton 0 ise LED low oluyor. Yani sönük olarak bekliyor. Bu programda butona basıldığında LED ışık veriyor. Butondan elimizi çektiğimizde LED sönüyor. Arduino'da buton ile LED yak söndür programı bu şekildeydi. Şimdi de programımızın uygulamasına geçelim.